Artık seni istemiyorum. Belki de ruhun pis geliyordur. Siz verin olur bundan sonra bana beni. Baktıkça gözlerindeki his eriyor. Nasıl olur hala anlamıyorum. Arkamdan bakma ne olur. Yakma sonu halsizim, başı da dursun yaşına vursun ateşim. Çakmak olup. Rüyamdaki kabusum ve sert bir tokat. Ellerimi kesmen mi yoksa rap mi tokat? Boş bu sokak, asık surat, yorgun adam oldum ama beni eski tiplerine sor bir ara sus. Konuştukça batıyorsun. Ne yazık ki aşkı odunlukta satıyorsun. Bu mutluluk portresine toz bulaşmış atıyorum. Sana kalleşlik de yapabilirdim. Pis bir sapık olup.
Sıkılmıştım ne zamandır, ruhumla nemalandın. Ben senden kaçtım derken her gün tekrar yakalandım. Kaybeden yaka kartım, senden bahsetmedi. Siyah beyaz devletinde renklerinden az çekmedim. Kimim şimdiki? Senden arta kalan, ben bu tarz bir adam değilim. Yenilgilere katlanamam. Işığın delisiyken tutulmuşum yanmaya. Bu ciddi ifadeyle yaşamıyorum, bakma bana. Pek tabii kalmış hatırı yüzüm. Ne sandın sen harp yerinde masum bir yeri vurmaktasın. Kes artık, kes. Nedir niyet, sebep nedir? Özledim niyeyse seni. Gözlerimde cennet seli. Herkes der bu aşık deli. Hiç mi halim olmaz? Bu kule Babil olsa hiçbir halim durmaz. Getir bana, içeyim bitsin, geç olmadan ver zehri. Ben seni şehrin son yağmurunda terk ettim. Ben bu tarz bir adam değilim. Kimim şimdi? Siz verin. Bundan sonra bana beni. Işığın delisiyken tutulmuşum yanmaya. Pek tabii kalmış hatırı yüzüm. Bu kule Babil olsa hiçbir halim durmaz. Ateşi siyah beyaz devletinde renklerimi kesmez. Senden bahsediyorum başında dursun. Ben seni şehrin son yağmurunda terk ettim.